Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kökleri bilinen ikinci dereceden denklemin yazılması konusunu işleyeceğiz. Daha öncesinde denklemi biliyorduk. Biz köklerini bulmaya çalışıyorduk. Bunun formüllerini vermiştim. Daha sonra toplam ve çarpımların formülünü vermiştim arkadaşlar. Şimdi bu formüllerden nasıl denklem elde ederim buna bakacağım. Şimdi kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden bir denklem olsun. Bunların toplamlarına t diyelim, çarpımlarına ç diyelim. Ve bu toplam ve çarpım formüllerini zaten aklınızda tutuyorsunuz. Evet, şimdi ben bu tarz bir köklerini bildiğim bir denklemi nasıl yazabilirim ya da yazabilir miyim? Evet, bakıyorum x kare eksi t dediğim şey şurada toplamlarını bul ve buraya yaz diyor. X'te çarp artı ç de benim sabit terimim olacak. Yani bu iki kökü biliyorsan çarptığında denklemin sabit terimini elde ediyorsun diyor. Ya da toplamlarını biliyorsan diyor. X'in katsayısını elde ediyorsun başına eksi koyarak. Evet, bilmem gereken şey sadece bu arkadaşlar. Tabii şurada ben toplamlarının eksi b bölü a'dan bulunduğunu biliyorum. Evet, yazamadım. Çarpımlarının c bölü a'dan bulunduğunu biliyorum. Bunları da aklınızda tutmanız lazım. Şu an eklediğimiz şey burada eksi t, şurada ç, yani toplam ve çarpım buraya yerleştiriliyor. Evet, örneğe bakarsak mesela size dedi ki kökleri 1 artı kök 2, 1 eksi kök 2 olan ikinci dereceden denklemin ikinci dereceden denklemi bulun. Şimdi bunların toplamını ve çarpımını önce bulmalısınız. Topladığımda 1 artı kök 2, 1 eksi kök 2. Bakın 1 artı kök 2, 1 eksi kök 2, kök 2'ler gitti. Çünkü zıt işaretliler. 1 ile 1'i topla 2 oldu. Toplamları 2'ymiş. Tamam, çarpımlarına bakalım. X1 çarpı x2. Burada arkadaşlar tek tek dağıtmanız gerekecek. İsterseniz dağıtalım. 1 ile 1'i çarptım 1. 1 ile kök 2, eksi kök 2'yi çarptım. Eksi kök 2. Kök 2 ile 1'i çarptım artı kök 2. Şurada evet yazamadık ama artı kök 2. Şurada kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 1'e artı 1'e eksi eksi gelecek. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2'dir arkadaşlar. Şunu biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı, keşke yazabilsem. Ne oluyor? 2 oluyor. Sözel olarak söylemiş olayım. Daha sonra örnekte gösteririm. Evet, şunlar gitti. 1 eksi 2'den eksi 1 geldi çarpımları arkadaşlar.
Evet, şimdi ben bunları denklemde nasıl yazacağım? Şurada öğrendiğim şekilde yapacağım arkadaşlar. Toplamını buldum, çarpımlarını buldum. Diyorum ki denklemi yazabilirim. Denklemde x kare dedim, eksi dedim. Şuraya ne yaptım? Eksi dedikten sonra toplamı koydum. Sonrasında artı deyip çarpımı yani eksi 1'i koydum arkadaşlar ve sıfıra eşitledim. Hemen örneğe geçeyim. Daha rahat yazabilirim en azından. Evet arkadaşlar, şöyle hemen aşağı çekiyorum. Evet. Şöyle şunu da kenara alayım. Evet. Birinci sorumuza bakalım. Birinci soruda diyor ki kökleri 1 ve 2'ymiş. Ve ikinci dereceden denklem nedir? Şimdi arkadaşlar bunların toplamları nedir? T olarak göstereceğim. Yani 1 ile 2'yi toplarsanız 3'ü elde edersiniz. Çarpımları nedir? 1 ile 2'yi çarp 2'dir. Bilerek basit bir örnekten başlamış, kökleri bu. Ve ben neyi yazacağım? Denklemi yazmaya çalışıyorum. Denklemde neydi benim kuralım? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, buna göre yazarsak toplamlarını buldum mu? Evet, 3 buldum. Geldim buraya 3'ü yerleştirdim. Bakın t yerine x artı ç, yani çarpımlarını da buldum. 2 buldum. Tamamdır, bitti. Hemen ikinci soruya geçebilirim. Kökleri eksi 3'e 5. Bunlar kökleri arkadaşlar. İkinci dereceden denklem nedir? Toplamlarını bulalım. Eksi 3 ile 5'i toplarsanız 2 elde edersiniz. Çarpımlarını bulalım. Nedir? Eksi 15 elde edersiniz. Denklemim ne olacak? Genel hali. X kare eksi, bakın sık sık yazarsanız benim yaptığım gibi hemen aklınızda kalır. Tamam, eşittir 0 diyorum. Burada t yine bakın eksi formülün eksisi gibi düşünün. T ne? 2 x. Burada ç ne? Bakın artı eksi 15. Şunun etkisi aslında şu artının bir etkisi yok ama siz yine de daha sağlıklı olması açısından yazabilirsiniz. Karışıyorsa. X kare eksi 2x. Buradan ne geldi? Eksi 15 geldi, eşittir 0 dedik. Evet, denklemimi bulmuş oldum. Evet, üçüncü soruya bakalım. Diyor ki iki kökü de 5 olan. Bakın iki kökü de 5. Tamam. Şöyle yani 5 ve 5 gibi düşünebilirsiniz. İki kökü de 5'miş çünkü, değil mi? Mantıklı. Diyorum ki toplamları nedir? 5 ile 5'i toplarsanız 10.
Çarpımları nedir? 25. Evet, hepimiz bunu biliyoruz. Formülüm neydi? X kare eksi tx artı ç 0. X kare dedim. Eksi t neydi? 10. X toplam çarpımları neydi arkadaşlar? Yani ç 25'ti. Eşittir 0 diyorum. Yani iki kökü de 5 ise kafanızı hiç karıştırmanıza gerek yok. Dördüncü soruya geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü soruda ne diyor bakalım. Diyor ki kökleri 1 eksi kök 3 ve 1 artı kök 3 olan ikinci dereceden denklemi yazınız. Önce toplamlarını bulalım. 1 eksi kök 3 artı 1 artı kök 3. Kök 3'ler gitti. Zıt işaretliler. Ne geldi toplamları? 2. Çarpımlarına bakalım. 1 eksi kök 3 çarpı 1 artı kök 3. Bunu dağıtarak yapacağım. 1 ile 1'i çarp 1. 1 ile kök 3'ü çarp kök 3. Kök 3 ile bakın eksi kök 3 ile 1'i çarp eksi kök 3. Eksi kök 3 ile artı kök 3'ü çarp eksi 3 gelir. Şimdi köklü sayılarda hatırlamanız gereken mesela kök a ile kök a'yı çarparsanız bu dışarı çıkar. Evet. Not diyelim. Evet, burada artı kök 3 eksi kök 3 götürdü. 1 eksi 3 oldu. Buradan da ne gelir? Eksi 2 gelir arkadaşlar çarpımları. T'yi buldum, Ç'yi buldum. Formül neydi? X kare eksi Tx formül diyorum ama kısa olsun diye. Evet, bu şekilde arkadaşlar. X kare, T yine bulmuştum. 2. Tamam. Ç yine bulmuştum. Eksi 2 bulmuştum. Gelip burada eksi 2 yazdım. Evet. Sorumuz bitti. Yani şurada bir köklü ifadeleri gördüğünüzde lütfen korkmayın. Dediğim gibi bakın hemen burada eksi kök 3 artı kök 3 götürdü. Şu dağıtmaları biliyorsunuz zaten. Yani çok zor bir şey yok arkadaşlar burada. Evet, diğer sayfaya geçiyorum hemen. Diğer sayfadan devam edelim. Bakıyorum. Evet. Şöyle düzenledik. Beşinci soruya bakalım. Kökleri diyor 3 artı 2 kök 2. Tamam. Ve 3 eksi 2 kök 2 olan ikinci dereceden denklem nedir? Toplamlarını yazacağım. 3 artı 2 kök 2 artı 3 eksi 2 kök 2. Şunlar gitti. Toplamları 6 oldu. Çarpımlarına bakalım. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçi fark etmiyor ama şu 2 kök 2 dediğim şey nedir? Şu içeri girer. Şuradaki dereceyi alıp yani 2'nin karesi olarak 4 çarpı 2 olarak girer. Kök 8 olur. Bunu da belirtmek istedim. Öyle de yazabilirsiniz. Daha kısa geliyorsa. Şöyle 2 kök 2 karışmasın çarpı. Sonra bakınca ne yaptı bu hoca demeyin diye şunu kullanmayacağım. Tamam, çarpımlarını yapalım.
3 kere 3 9. 3 kere eksi 2 kök 2 eksi 6 kök 2. 2 kök 2 çarpı 3 artı 6 kök 2. 2 ile 3'ü çarptık, 6 oldu. Kök 2'si geldi. Şununla şunu da çarpacağız arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımından eksi 2 kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsanız ne gelir? 8 gelir. Evet, burada gerekiyormuş değil mi? Evet, şurayı sildim ama demek ki öngörmüşüm bazı şeyleri. 2 kök 2 ile 2 kök 2'nin çarpımı 2 kök 2. Ne dedim size? Şu karesini derecesini alarak 2'nin karesi çarpı 2 diye girer. Buradan da 8 gelir arkadaşlar. Peki kök 8 ise bu. Bu da kök 8 ise çarpıldığında ne oluyordu kök 8 ile kök 8'in çarpımı? Bize 8'i veriyordu arkadaşlar. Şu ikisi birbirini götürdü. 9'dan 8 çıktı. 1 diyorsunuz çarpımlarına. Peki formül neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0 olacaktı. Evet, x kareye eksi dedim. Toplamlarını ne bulmuştum? 6 bulmuştum. Yerleştirdim. Ç'yi yine buldum. Yani çarpımlarını 1 bulmuştum. Bunu da yazdım ve bitti. Köklü sayılar konusunu muhakkak bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz her yerde karşımıza çıkıyor. Buna lütfen dikkat edin. Evet, 6. soruya geldim. Evet, 6. soru. Diyoruz ki m artı n'miş bir kökü, diğer kökü m eksi n kökenmiş. Evet, yanlış okudum sanırım. M eksi köken. Köklerinden biri 1 artı kök 2 olan gerçel sayılı ikinci dereceden denklem nedir? Şimdi arkadaşlar ben şunu biliyorum değil mi? Bir kökü 1 eksi kök 2 ise, pardon 1 artı kök 2 ise, tersten söyledim. Cevabı söyledim yani. Bana bir kökünü 1 artı kök 2 verdiyse diğer kökü nedir? 1 eksi kök 2'dir. Bundan zaten bahsetmiştim hatırlarsanız. Şimdi ben bu iki kökü de biliyorsam ne yapabilirim? Toplamlarını bulabilirim. 1 artı kök 2 ile 1 eksi kök 2'nin toplamları 2'yi verdi. Çarpımları neyi verir? 1 artı kök 2 ile 1 eksi kök 2'nin çarpımları, yine uzun yapayım. 1 ne oldu buradan? Eksi kök 2 artı kök 2 eksi 2 geldi. Ne geldi buradan? Eksi 1 geldi arkadaşlar çarpımları. Tamam, formül neydi? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. X kare eksi t neydi? 2x. Bu neydi? Ç neydi? Eksi 1'di. Evet, cevabımı bulmuş oldum. Evet arkadaşlar.
Şimdi 7. soruya gelelim. Köklerinden biri 2 artı kök 3 olan. Diğeri nedir hemen? Vermesine gerek var mı arkadaşlar? Yok. Artık bunu biliyorum. Evet, ikinci dereceden denklem nedir? Toplayalım. 2 artı kök 3. Bakın bunu kendim yazdım. Nereden geldi demeyin. Biliyorum çünkü. Anlattım bunları arkadaşlar. 2 artı kök 3. 2 eksi kök 3 çarpımını bulacağım. Dağıtalım. 2 ile 2'yi çarp 4. 2 ile eksi kök 3'ü çarp eksi 2 kök 3. 2 ile kök 3'ü çarp 2 kök 3 artı 2 kök 3. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımına şurada da eksi var. 3 gelecek. Bunlar gitti. 4'ten 3 çıktı. 1 geldi çarpımı da. Evet. Bunda neydi? Yine formül. Bakın. Hep formül uyguluyorum. Hiç zor bir şey yok bu derste. Eksi diyorum. T ne? 4x. Ç ne? Ç ne? 1. Evet. Eşittir 0 diyeceğim. Tamam. Anlaşılıyor mu? Bence gayet zevkli. 8. soruya geldim. A artı B eşittir 4'müş. A çarpı B eşittir 5'miş. Tamam. Kökleri A ve B olan bir denklem kuracağım. Ve ikinci dereceden denklem nedir? Bana zaten köklerinin toplamını, bakın kökleri A ve B. Köklerinin toplamını vermiş, çarpımını vermiş. Denklemini kurmak zaten çok çok kolay. Tx artı ç idi bizim denklemimiz. Geleceğim yerine yerleştireceğim. T dediğimiz şey toplam. Yani 4x. Ç dediğimiz şey çarpımları vermiş zaten, her şey hazır. Sadece şunu bilmen gerekiyor. Bak biz şunu bildiğin için soruyu yapabildin. Evet. Hemen 9. soruya geçiyorum. 9. soruda ne vermiş bakalım. X kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Şimdi x1 ve x2 kökleri verilmiş. Evet arkadaşlar, buradan bakalım. Diyor ki x1 artı 1, x2 artı 1 olan kökleri ikinci dereceden denklem nedir? Bununki neymiş bunun kökleri? X1 ve x2'ymiş arkadaşlar. Şimdi biz burada önce şuraya geçmeden önce verdiği şeylere bakalım. Kökleri x1 ve x2 demiş. Şimdi ben bu x1 ile x2'nin toplamını bulabilir miyim? Evet. Eksi b bölü a'dan bulabilirim değil mi? Evet. Ne buldum buradan? Eksi eksi 3 bölü 1'den 3 buldum. Tamam. Şimdi çarpımlarını bulabilir miyim? Evet. C bölü a'dan bulabilirim. Çünkü denklemi vermiş. Kökünü biliyorum formülden. 2 bölü 1'den ne geldi? 2 geldi. Tamam. Ben şurada unutmuyorum ki verdiklerine göre toplamlarını 3, çarpımlarını 2 buldum. Tamam. Şimdi diyoruz ki arkadaşlar bizden istediği şey ne? X1 şunu istiyor. X1 artı 1, x2 artı 1'i istiyor arkadaşlar. Şimdi burada bunun formülü için yine bana ne gerekiyor? Bunun denklemi için affedersiniz. Toplamlarını bulmalıyım. Şimdi şunu şöyle ayıralım karışmasın. Evet. Toplamları ne demek? X1 artı 1 ile x2 artı 1'i topla demeye çalışıyor. Ben şimdi x1 artı x2'yi biliyor muyum şuradan? Evet 3. Bir de ne gelecek şuradan? 2 gelecek. Yani 5 oldu şunun şeyi toplamı. Çarpımına bakarsak x1 artı 1 ile x2 artı 1'i çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gözüksün diye uzaklaştırdım. Dağıtmalarını yaparsam x1 çarpı x2 şuradan evet. X1 geldi şuradan. Buradan x2 geldi. Şuradan da 1 geldi. Şu çarpımı biliyor muyum? Evet 2. Şu toplamı biliyor muyum? Evet 3. Buradan da 1 geldi. Yani 5 artı 1'den 6 olmuş oldu. Şimdi bakıyorum toplamlarını 5 buldum. Şu denkleme geri dönersek x kare eksi t neydi? 5. Çarpımları neydi? 6 eşittir 0 olacak. Benden istediği denklem bu. Evet, x1 kökleri x1 ve x2 olan denklemi vermişti. Biz buradan bazı şeyler yani toplamlarını ve çarpımlarını çıkardık. Sonra x1 artı 1, x2 artı 1'i verdi. İstedi bizden bunun denklemini. Ben de buradan bulduğum bilgiler ve verdiği bilgiler ışığında ne yapmış oldum? Bunun denklemini yazabilmiş oldum. Bütün bilgilerimi kullandım. Evet. Şöyle hemen 10. soruya geçelim. Bakıyorum 10. soruya. X kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0. Kökleri x1 ve x2'dir. Affedersiniz şurayı bir silelim. Evet arkadaşlar bunu yazdım. Sonra diyor ki bana önce biz kendimiz daha soruya geçmeden x1 artı x2'yi bulalım. Eksi b bölü a'dan bulunuyor. Ne gelecek arkadaşlar? 3. Hızlıca yaptım. Çarpımları nedir? Eksi 5. Tamam. Şimdi diyorum ki soruya geldim. Soru benden 2 artı x1 ve 2 artı x2'ni denklemini, affedersiniz, denklemini soruyor. Evet, o zaman derim ki bu denklemi bulabilmek için önce toplamına ihtiyacım var. 2 artı x1 artı 2 artı x2. 2 ile 2 topla 4. X1 artı x2'nin 3 olduğunu biliyorum. 4 artı 3'ten 7 geldi. Yani şunu bulduk ya yukarıda zaten. 3 bulduk. Tamam. Çarpımları diyorum. 2 artı x1 2 artı x2. Şimdi 2 kere 2 4. 2 kere x1 ay x şöyle 2x2 2x1 ve x1 çarpı x2. Tamam. Şimdi geldim. Şurada diyorum ki şunları iki parantezine alabilirim. İki parantezine alırsanız x2 artı x1 oluştu arkadaşlar. Şöyle şuradan devam edeyim. 4 artı 2 çarpı x2 artı x1. Şurada paranteze aldım arkadaşlar. Şu ikisini ki toplamı kullanabileyim. 2 çarpı 3 geldi. Şu çarpım neydi? Artı diyorum. Pardon, artı bile dememe gerek yok. Hemen ne diyeceğim? Eksi 5 dedim. 4 artı 6 eksi 5 oldu burası. Yani çarpımları ne çıktı? 5 çıktı arkadaşlar. Bu denklemi yazalım. Denklem için x kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yani x kare t dediğim şey ne çıkmıştı? 7x oldu burası. Buradan da ne geldi? 5 gelmiş oldu denklemimiz. Evet. Biraz uzun ve işlemleri şey gözüküyor ama hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Adım adım gidersek. Evet, 11. soruya bakalım arkadaşlar. X kare eksi 5x artı 1 eşittir 0. Kökleri x1 ve x2'dir. Bakın kökleri x1 ve x2'dir. Biz yine toplamlarını bulalım. Eksi b bölü a'dan 5 gelecek. X1 çarpı x2 c bölü a'dan 1 gelecek arkadaşlar. Hızlıca yaptım. Bana diyor ki 1 bölü x1 artı 1 bölü x2'nin, pardon çok affedersiniz. Yanlış okumuşum. 1 bölü x1 ve 1 bölü x2 olan denklemi yazın. Evet. Tamam. O zaman diyeceğim ki bu denklemi yazmak için toplamlarını bulmam gerekir. Toplamları için payda eşitlenmeli. Evet. X buradan x1 artı x2 oldu pay kısmı. Paydam da çarpımları oldu. Toplamlarını biliyor muyum? Evet, 5. Çarpımları ne? 1. Şurası eksi değil arkadaşlar. 1 direkt. Evet, 5 geldi toplamları. Çarpımları nedir? 1 çarpı 1 bölü x1 ile 1 bölü x2'yi çarparken direkt 1 bölü x1 çarpı x2 dersiniz. 1 bölü çarpımda 1 zaten, çarpımları bunun da 1 olmuş oldu. Şimdi denklemi için ne yazıyorduk? X kare eksi tx artı ç eşittir 0. Yani x kare eksi t dediğim şey 5x, ç dediğim şey 1 eşittir 0 oldu. Cevabım bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, 12. sorudan devam edelim. 2x kare eksi 4x artı 1 eşittir 0. Bunun kökleri m1 ve m2'ymiş. Toplamlarını bulalım. Eksi b bölü a'dan 4 bölü 2'den şöyle eksi b bölü a eksi eksi 4 bölü 2'den 2 gelecek arkadaşlar. M1 çarpı m2 eşittir. C bölü a'dan ne gelecek? 1 bölü 2 gelecek. Tamam. Benden istediği nedir? 2 bölü m1 ve 2 bölü m2'nin kökleri 2 bunlar olan denklemi istiyor arkadaşlar benden. Tamam, o zaman diyorum ki ben gerekli şeyleri buldum. Bu ikisinin toplamını yani t'yi bulalım. Evet, toplamları için payda eşitlemek gerekir. 2 parantezinde burası m1 artı m2 olur. Buradan m2 m2, 2 m1, 2 parantezini al. Bu şekilde oldu ve çarpımları geldi. Toplamları neydi? 2 idi. Burası 2 çarpı 2'den 4 oldu. M1 çarpı M2 neydi? 1 bölü 2 idi. Bunu ters çevirip çarparsanız 8'i elde edersiniz arkadaşlar. Evet. Sonra diyorum ki çarpımlarına bakayım. Çarpımları ne? 2 bölü. Evet. Ne oldu burası? 4 bölü M1 M2 oldu. 4 bölü çarpımları neydi? 1 bölü 2. Buradan da ne geldi yine? 8 gelecektir arkadaşlar. Peki denklemde ne yapıyorduk? Denklemde x kare eksi tx artı ç eşittir 0 diyorduk. X kare eksi t yine buldum 8. Ç yine buldum 8. Evet, cevabımı yani denklemimi bulmuş oldum arkadaşlar. Evet. Şimdi şurası 184, 185, 186 ödeviniz arkadaşlar. Bunlar önemli. Lütfen yapın ödevleri hemen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.